Körfez Otomasyon İşbirliği ile hazırlanan Aydın Kompanzasyon kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Normal şartlarda kompanzasyon nedir, ne işe yarar diye birçok video seyretmişsinizdir. Ben eğitim hayatında yaparak yaşayarak öğrenmenin önemini çok iyi kavrayan bir insan olarak sizlere de bu hizmeti sunmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir motorumuz var. Zaten size burasıyla alakalı çok muhteşem bir video çektim. Onu da yayınlayacağım. Beğeniyle seyredeceğinizi düşünüyorum. Lütfen takipte kalın. Şimdi arkadaşlar ana baraya ben pens ampermetremi bağladım. Değerleri siz de buradan görüyorsunuz. yüz beş küsürlerde. Hadi gelin hep beraber münferit kompanzasyonu devreden çıkartalım. Haydi, şimdi bu neyin nesi? Benim kondansatörümü devreden çıkartmamla beraber buradaki akım değerim yükseldi. Halbuki kompanzasyon panolarında kondansatörleri ben ölçtüğüm zaman üzerlerinden bir akım geçtiğini görüyorum. Yani düz mantık düşündüğüm zaman aslında benim bu sigortayı kapattığım zaman buradaki değerin daha da düşmesi gerekiyordu. Ama buradaki değerin yükseldiğini görüyorum. İşte arkadaşlar, Aydın kompanzasyon farkıyla bu işe ilgi duyan arkadaşların çok şaşıracağı bir mevzu. İşte aslında bizler kompanzasyonu bu sebeple yaparız arkadaşlar. Bu işte bir yanlışlık olmuş olabilir diyenler için tekrardan kondansatörümü devreye aldım. Pens ampermetremi yan tuttuğum için tam kapanamadı. Biraz değerleri ölçemiyor. Evet, şu an yerine tam olarak yerleştirdim. Yine ne yaptı? Benim akım değerim yüz beş amperlere oturdu. Evet arkadaşlar, peki bu akımın yükselmesi veyahut da düşmesinde, yani kompanzasyonumu devreye almamda veyahut da çıkartmamda, benim motorumun çalışmasında herhangi bir değişiklik oldu mu? Hayır. Sesinde herhangi bir değişiklik oldu mu? Hayır. Ama kompanzasyonumun devresi, devreye girmesiyle beraber benim şebekeden çekmiş olduğum akım yüzde yirmi beş olaylarında düştü arkadaşlar. İşte kompanzasyonun temel mantığı budur arkadaşlar. Kompanzasyon işin özünde insanı cezadan kurtaran değil, şebekeyi büyük yükten kurtaran muhteşem bir sistemdir. Evet arkadaşlar, bu tür videoların kanalımda yayınlanması adına kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve sosyal mecranızda paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.